Arkadaşlar günün adı cumartesi. Tarihi yirmi altı Nisan iki bin yirmi beş. Yer Seydikemer Alaçat ile Çamurköy arasındaki Eşen Çayı. Burada hem piknik yapmaya geldik hem gezmeye geldik. Gezgin yörük biliyorsunuz geziyor devamlı. Çalışıyor, hem çalışıyor hem geziyor. Burada bir köprümüz var. Köprümüz yalvarıyor. Artık dayanamıyorum diyor. Çünkü bu köprü benim çocukluğumda yıllar önce yapılmış. Tarihini bilemiyorum. Tek geçişli bir köprü. Fakat o zamanlar bu e, köprü çokmuş bile buraya. Ama şimdi araç çoğaldı. Herkesin evinde araç var. Bir de burası Fethiye'yi Saklıkent Kanyonu'na bağlayan bir yol. Bu köprü gerçekten çok e, zor katlanıyor buna. Millet bekliyor. Köprüye girdiğin zaman karşıdan giren mecburen bekliyor. İnşallah bu videomu yetkili arkadaşlar, yetkili beyler duyar ki bu köprünün yanına veya da etrafına e, ek olarak ya da yeni bir köprü daha inşa ederler. E, vatandaşlar, yerli halkı rahat eder diye düşünüyorum. Bu köprü hepimizin, hepimiz geçiyoruz. Buradan herkes geçiyor. E, videomu paylaşın arkadaşlar. Bu köprüyle ilgili ilgilenenlere belki ulaşır. Buna vesile oluruz. Burada ikinci bir köprünün şart olduğunu ben söylüyorum. E, paylaşın videomu. Başka bir videoda buluşuruz inşallah. Çok araç da geçiyor. Bakın e, bu kadar zamanda birkaç tane araç geçti. E, şimdi bu kış mevsimi sayılır. Daha sezon açılmadı. Yazın turistler, araba kiralayan turistler, e, yerli turistler buradan gidiyor. E, Saklıkent Kanyonu'na. Yazın daha kalabalık oluyor burası. İnsanlar bekliyor, tamam mı? Bayağı bir rezillik oluyor burada. İnşallah bu videom vesile olur. Ee, siz de paylaşın arkadaşlar. Burada yine ırmağımız var. Ee, Eşen çayı, meşhur Eşen çayımız burası. Irmağımız var arkadaşlar. Etrafı yeşil. Ee, gezip gel, gelip gezmeye değer. Burada piknik de yapabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Ee, köprüden arabalar geçince daha da zevkli oluyor burası. İşte bakın görün işte arkadaşlar. Bizden bu kadar. Ee, ileride başka bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça.